Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncusu Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bugünkü görüntülerini getirdim. Bugün çiftimizden fanlarıyla birlikte muhteşem görüntüler geldi. Kamera arkası fanlarıyla görüşen oyuncularımızın birbirinden eğlenceli, muhteşem karelerini sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen yeni paylaşımları da sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden birbirinden güzel yepyeni kareler ve muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.